Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına birkaç gün aradan sonra hepiniz hoş geldiniz. Girmem gereken bazı önemli sınavlar vardı ve birkaç gün aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu süreçte SPK 3 adet halka arz yayınladı ve bu halka arzların da tarihleri belli oldu arkadaşlar. Kanalımızda bu halka arzlarla ilgili ön inceleme videosu çekmiştim. Fakat şimdi tarihleri ve ayrıntıları belli olduğu için sizlerle birlikte ayrıntılı bir analiz de yapalım arkadaşlar. Yine Telegram hesabımızda birkaç sitem okuduğum için bu videonun baş kısmını biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Yine Telegram demişken Telegram hesabımızda yeni halka arzı olmuş hisselerin ne zaman tavan bozacağını sizlerle paylaşıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Derinlik analizi denilen bir parametre var ve bu analize bakarak ne zaman tavan bozabileceğini bir gün, iki gün gibi aralıklarla sizlere göstermeye çalışıyoruz. Peki bu derinlik analizi ne oluyor? Yeni halka arz olmuş bir hisse yaklaşık 1 milyon kişinin elinde olduğunu falan düşünün. Dışarıda ise bu hisseden almak isteyen daha fazla insan var. Şu an 1 milyonun elinde var ve dışarıda da 10 milyon kişinin bunu almak istediğini düşünürseniz dışarıdaki almak isteyen kişi sayısı azaldığında artık tavan bozabilir diyoruz arkadaşlar. Tavan bozduktan sonra da düşüş olma ihtimaline karşı sizi tavan bozmadan önce çıkarmış oluyoruz yani. Bu paylaşımları da yeni halka arz olmuş hisseler işleme başladıktan sonra her gün sizlerle günde 3-4 defa olacak şekilde paylaşıyoruz Telegram kanalımızdan. Bunun için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda sizler için bu 3 halka arzdan hangisini en çok beğendim onu açıklayacağım ve sebepleriyle birlikte onu söyleyeceğim. Bugün bir video daha geliyor. Hangi halka arza katılmayacağımı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise sebepleriyle birlikte hangi halka arza katılacağımı ve diğer iki halka arzın da ayrıntılı analizini sizlerle paylaşmış olacağım. Hatta video başında direkt söyleyeyim arkadaşlar, ben Kale Seramik halka arzını çok beğendim. Ama az sonra söyleyeceğim ayrıntılarıyla birlikte arkadaşlar. Onun için videoyu izlemeye devam edin. Ve hala abone değilseniz Para Biyolojisi YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kanalda da birçok kitle için birçok para kazanma yolu var. Ve şöyle iddialı bir yorum yapayım. Kanalımızda yatırım yapılabilecek her şeye yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Şu an yoksa bile yakında gelecektir. Sadece şunu söyleyip videoya geçelim hemen. iCrypex borsası 20 TL ile 60.000 TL arasında bir hediye dağıtıyor arkadaşlar. Yine Bitexen Global borsası da 90 TL'lik bir hediye dağıtıyor. 10 dakika içerisinde 200 TL'ye yakın bir para kazanabiliyorsunuz. O videomuza giderek o videonun altındaki referans linkinden üye olup kimliğinizi doğrulamanız yeterli arkadaşlar. Hiçbir şekilde içeriye para atmıyorsunuz.
Bu yüzden de paramızın yanması gibi bir ihtimal de söz konusu olmuyor. Bu bedava paraları almanızı tavsiye edebilirim. Ve az sonra da anlatacağım şekilde halka arzlara katılarak bu bedavadan aldığımız küçük paraları da büyütüp güzel paralar elde edebiliyoruz. iCrypex borsasının etkinliği kısa süreliğine uzatıldı arkadaşlar. Güzel bir talep geldiği için onun için bu paraları kaçırmayın diyelim ve hemen videomuza geçelim. Ve başlayalım Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Eğer siz her türlü halka arza katılıyorum, nasılsa kar ediyorum şeklinde düşünüyorsanız 3 halka arzımıza birden ayın 20'sinde yatırım yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda da ayın 21'inde yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı günlerde olmasın, kolayıma gelsin diyorsanız bu iki gün sizin için daha uygun olacaktır. Fakat erkenden yapayım diyorsanız da Atakey Patates 19, 20, 21 Temmuz'da, Fuzul 20-21, Kale Seramik'te 20-21 Temmuz'da halka arz olacaktır. Diyelim ve ayrıntılı incelememize geçelim arkadaşlar. Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Az önce de söylediğimiz gibi 20-21 Temmuz'da halka arz olacak ve halka arz fiyatımız 8.90, eşit dağıtım şeklinde olacakmış. Pay olarak 91 milyon 860 bin lot ayrılmış. Bunların 63 milyon 860 bin lotu sermaye artırımı, 28 milyon lotu ise ortak satışı olacakmış Fuzul Holding Anonim Şirketi tarafından. BIST kodumuz FZLGY ve Yıldız Pazar'da listelenecekmiş. Bu Yıldız Pazar'ın ne olduğunu da arkadaşlar buradaki ön inceleme videomuzda anlattık. Oraya giderek inceleyebilirsiniz. Burada fonun kullanım yeri olarak başka bir şey yazıyordu. Şu an daha farklı bir şey yazıyor. %100 devam eden projelerin maliyetlerinin finansmanında. Yani şu an devam eden bir inşaat varsa bunun inşaat maliyetlerinde ya da satın alınacak veya anlaşma halinde olan bir arsa varsa o arsanın satın alımında bu para kullanılacakmış arkadaşlar. Tahsisat grupları olarak %70'i yurt içi bireysel ayrılmış, %15'i yurt içi kurumsal, %15'i yurt dışı kurumsala ayrılmış. Biz de burada dağıtılacak olan pay miktarına, tabii ki olası analizi bu, bakarken burada yurt içi bireysele ayrılan paydan doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz bireysel yatırımcıyız. Dağıtılacak pay miktarı 1 milyon katılımda 64 lot yani 569 TL ile katılmak yeterli oluyor. Fakat 3 tane halka arzın olduğunu düşünürsek ve bir önceki 4 halka arzlı yerde de 1 milyondan daha az katılım olduğunu düşünürsek 500 bin gibi garanti alım için şu nokta daha uygun olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. 1150-1200 TL civarı. Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Burada bize hasılat ve brüt karlarını göstermiş. 2021 570 milyon hasılatın 288 milyonu kar olarak göze çarpıyor ve azalarak 2022'ye geçiş yapmışlar. Bunun ardından ise 1 milyon gibi bir sayı gözüküyor. Burası acaba milyar mı? O da çok büyük bir sayı olur. Milyonsa da neredeyse zarar etmek üzere olan bir şirket arkadaşlar. Satmama taahhütü olarak artık burası klasikleşti diyebiliriz. Bir yıl ihraççı, bir yılda ortaklar şeklinde satmama taahhüdü verilmiş.
Burada satmama taahhüdü şöyle oluyor. Kısa bir örnekle onu açıklayayım isterseniz. Örneğin buradaki hiçbir halka arzı bunu söylemiyorum. Bunlar zaten söz vermiş. Kötü niyetli bir şirket olduğunu düşünürsek herhangi bir şirketin ve bir halka arz ile bunu tüm Türkiye'ye duyurduktan sonra ellerindeki geri kalan hisseleri de satarak ortadan kaybolabilirler ve çok yüklü de bir para kazanmış olurlar. Bunun önüne geçilmesi için de bu şekilde sözler veriliyor arkadaşlar. Bir yıl boyunca ortaklar kendi paylarını satmayacaklarmış. Fiyat istikrarı için ise 30 gün boyunca halka arz gelirinin %20'si kullanılacakmış. Bu ne kadar yeterli olur? Tabii ki önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. Halka açıklığımız %28.89 olacakmış ve halka arz iskontosu %15.75 olarak belirlenmiş. Buradaki iskonto ise denetimci kurumlar tarafından ve eksperler tarafından şirketin değeri hesaplanıyor arkadaşlar. Ve bu şirketin değerlemesinden sonra da bir indirim uygulanıyor. Halka arza da bu şekilde çıkmış oluyor. %15.75'lik bir halka arz iskontomuz burada göze çarpıyor. Halka arz büyüklüğümüz 817 milyon TL. Yani burada 2021, 2022, 2023 hasılatlarını da topladığınızda buradaki para etmiyor arkadaşlar. Tabii ki halka arz olduğu için tüm Türkiye'den para toplanacak ve hasılatı büyüyecek arkadaşlar. Böyle bakabiliriz. Fakat 3 sene boyunca da bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketinin bu kadar kar etmemesi bence güzel gözükmüyor. Katılım endeksine uygunmuş. Katılım endeksi de İslami açıdan haram kılınan yollardan para kazanıp kazanmadığını bize söylüyor arkadaşlar. Katılım endeksine uygun demek de İslam dinine göre haram yollardan para kazanmadığını burada söylüyor. Eğer İslami açıdan bir hassasiyetiniz varsa buna gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz arkadaşlar. Şirketin herhangi bir faiz ya da haram bir geliri olmadığını burada gösteriyor. Diyelim ve geçelim Atakey Patates Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Halka arz tarihimiz 19-20-21 Temmuz 2023. Halka arz fiyatımız ise 39.50 olarak belirlenmiş. Eşit dağıtım yapılacakmış ve pay olarak 28.224 milyon pay ayrılmış. Bunların 21.168 milyonu sermaye artırımı, 7.56 milyonu da ortak satışı olacakmış. Bu ortak satışta TFI Tap Gıda Yatırımları Anonim Şirketi tarafından yapılacakmış. Burada size Tap Gıda'nın altında olan fast food'ları göstermek istiyorum. Tap Gıda ailesi olarak 1500'den fazla restoranları bulunduklarını söylüyor. Burger King, Arby's, Popeyes, Usta Dönerci, Sbarro, Usta Pideci, Subway, Döner Stop, Ne Yediğini Bil, Tıkla Gelsin gibi çok büyük şirketlerin üst grubu olarak çalışıyor Tap Gıda arkadaşlar. Ve buradaki Atakey Patates de yine Tap Gıda'nın bir alt kurumu diye bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün fast foodlara da patatesi bu Atakey üretiyor arkadaşlar. Ve bu da yetmiyor.
Ve bu da yetmiyor arkadaşlar. Çin'e de ihracatta bulunuyorlar. Yine burada ayrıntılarına bakacak olursak Türkiye'nin patates tüketiminin 5'te 1'ini kendi üretim tesislerinde üretmekteymişler. O kadar büyük bir şirket. Türkiye'nin de en büyük patates fabrikalarından biri olduklarını burada söylüyorlar. Devam edelim isterseniz. BIST kodumuz ise atakp olacakmış ve Yıldız Pazar'da listelenecekmiş. Fonun kullanım yeri olarak %50 kapasite artırımı ki patates gibi büyük tarım alanları gerektiren ürünlerde kapasite artırımı şirkete çok fayda sağlayacaktır. %35 finansal borçluluk seviyesini düşürmek, %15 yatırım finansmanı olarak kullanılacakmış. Tahsisat grupları olarak %80 yurt içi bireysele, %20 yurt içi kurumsala ayrılmış. Yurt dışına herhangi bir ortaklık verilmiyor arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarı 1 milyon katılımda 23 lot düşüyor. Yani 908 TL ile başvurmak yeterli olacakken 500 bin katılım olduğunda 45 lot yani 1777 TL ile katılmak Atakey patates için uygun olacaktır. Yine az önce de söylediğimiz gibi düşük katılım olabileceğini göz önünde bulundurarak eğer Atakey patatesten maksimum şekilde lot almak istiyorsanız 500 bin katılımı göz önünde bulundurarak 1777 TL'lik bir alım yaptığınızda garanti alım yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. 2021 yılında 368 milyonluk hasılatın 76 milyonu brüt karmış. 2022'ye geçtiğimizde çok çok yükselmiş bu sayı 1 milyarlara çıkmış ve 2023'te ise 351 milyon hasılat, 125 milyon brüt kar elde etmiş şu ana kadar. Fiyat istikrarı için ise 15 gün için brüt halka arz gelirinin %20'si kullanılacakmış. Buradaki fiyat istikrarı da örneğin halka arz fiyatının altına düşmeye başladığında şirket halka arzdan edilen parayı tekrar orada belirlediği halka arz fiyatından almaya başlıyor. Yani oradaki halka arz gelirinin %20'si bitene kadar 15 gün boyunca halka arz fiyatının altına düşmeyecek şeklinde düşünebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki %20 biterse ve satışlar çok çok derinleşirse tabii ki düşebilir. Satmama taahhütü olarak yine bir yıl ihraççı bir yıl ortaklar olduğunu görüyoruz. Halka açıklığımız %20.3. Halka arz iskontosu olarak %30 belirlenmiş güzel bir sayı. Halka arz büyüklüğümüz ise 1.1 milyar TL. Az önceki kıyaslamayı burada da yapacak olursak sadece bir senede yaptığı hasılat zaten şirketin bu kadarmış. Bireysel eşit dağıtım T1 T2 kullanılmaz ve katılım endeksine uygun yine. Başvuru yerleri olarak burada gördüğünüz bankalar bulunmakta. Sizin bankanız burada mı değil mi? Videoyu durdurarak görebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada da Fuzul GYO'nun başvuru yerlerini göstereyim. Sizin bankanız burada mı değil mi?
Buradan videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Çünkü çok fazla banka var ve hangi bankada olmadığını burada görmek daha zor. Diyelim ve kesinlikle katılacağım halka arza Kale Seramik, Çanakkale Kalebodur Seramik Sanayi Anonim Şirketi. Halka arz tarihimiz 20-21 Temmuz. Halka arz fiyatımız ise 25 TL olarak belirlenmiş. 109 milyon 390 bin 465 lot pay ayrılmış arkadaşlar. Ak Yatırım Menkul Değerler aracı kurum olarak önderlik edecek ve biz kodumuz KLSER Yıldız Pazar'da listelenecekmiş. Buradaki payların tamamı sermaye artırımı olarak kullanılacakmış. Gelelim fonun kullanım yerlerine. Buradaki sayılar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir katma değer olduğunu görebiliyorsunuz. %50 Slab Sinterflex yatırımı. Bir önceki videomuzda söylemiştim ki ismi havalı duruyor. Sanırım katma değer yaratan bir ürün diye söylemiştim. Ve bunu gidip araştırdığımızda bu şekilde bir ürün olduğunu gördüm arkadaşlar. Dünyanın en ince, en hafif, en fonksiyonel ve en özel porselen karosu olduğunu söylüyorlar. Burada gördüğünüz şekilde ve referans olarak da birçok büyük yerde kullanılmış. Zaten bu alanda Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden olmasına rağmen bu büyüklüğünü hala daha da büyümek için kullanan bir şirket olduğunu görebiliyoruz. %15 sürdürülebilirlik yatırımları, %6 yurt dışı yatırımı, %5 banyo yatırımı, %4 frit yatırımları, %20 kredi kapaması şeklinde fonun kullanım yeri olduğunu görebiliyoruz. Tahsisat grupları olarak %1'ini şirket çalışanlarına ayırmışlar. Bence bu güzel bir şey. Yurt içi bireysele %79 ayrılmış, yurt içi kurumsala ise %20 ayrılmış. Biz yine hesap ederken yurt içi bireyselden hesap edeceğiz. Ve eğer 1 milyonluk katılım olduğunu düşünürsek 86 lot yani 2150 TL ile başvurmak yeterli olacakken 500 bin katılım olduğunda 173 lot yani 4325 TL'lik bir katılım yeterli olacakmış arkadaşlar. Buraya ben düşük katılım beklemiyorum. Yine de siz şu iki sayının ortası olarak 3000 TL'lerle başvurmanız garanti alım için yeterli olacak gibi duruyor. Yine de kenarda paranız varsa buradaki 500 binlik katılıma göre de hesap edebilirsiniz arkadaşlar. Finansal tablolar çok çok güzel duruyor arkadaşlar. 2021 yılında 2.6 milyar hasılat ve 786 milyon TL'lik bir kar elde edilmiş. 2022 yılında 6 milyarlık bir hasılat ve 1.5 milyar TL'lik bir brüt kar elde edilmiş. 2023 yılında şimdiye kadar 1.7 milyarlık hasılat ve 450 milyon TL'lik de kar edilmiş. Satmama taahhütü olarak 1 yıl ihraççı, 1 yıl ortaklar ve fiyat istikrarı için ise 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si ayrılmış arkadaşlar. Halka açıklığımız %21.25 ve halka arz iskontomuz %15.4. Halka arz büyüklüğümüz ise 2.7 milyar. Gerçekten büyük bir halka arz. Fakat burada gördüğünüz üzere zaten bir senede o hasılatı elde ediyor.
Hatta 2'ye 3'e katladığı senelerde olabiliyor. Çok kısa şirket hakkında da bakalım arkadaşlar ve videomuzu bitirelim isterseniz. Türkiye'nin ilk seramik karo üreticisiymiş ve 1957 yılında kurulmuş. İlk yer karosu üreticisi olan Kalebodur Seramik Sanayi AŞ ise 1972 yılında kurulmuş. Çanakkale Seramik ve Kalebodur Seramik 2000 yılında tek bir çatı altında toplanmış Kale Seramik Çanakkale Kalebodur Seramik Sanayi AŞ şeklinde. Anadolu'da 65 yıl önce sanayi kuruluşuna öncülük eden bir şirket olarak İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan Türkiye'nin en büyük 500 sanayi şirketi listesinde bu yıl 180. olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Diyelim ve videomuzu bitirelim. Videoyu kısa kısa çekmeye çalışsam da video her türlü uzuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Fakat videomuzu faydalı bulduysanız videonun altına like atıp yorum atmayı unutmayın. Ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine video başında söylediğim Telegram hesabımıza da halka arzlardan zarar etmemek için katılabilirsiniz. Yine burada zengin edecek hisseler serimizin birinci bölümü var arkadaşlar. Dolar bazlı hisseler, dolar bazlı şirketler. Ve yine aşağıya indiğinizde de 2024 gelmeden bu 5 şeye yatırım yap videomuzu mutlaka ama mutlaka izlemeyi unutmayın diyelim. Ve videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.